Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz. Bayağıdır video çekmiyordum arkadaşlar. En son videoyu Ramazan'da çekmiştim. Bugün Odunlu Evrimi çekilişi oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle girelim. Burada ee, <laughs> çok sıkıntı. <laughs> Arkadaşlar o değilim arkadaşlar. O değilim. Boş verin. Burada hayalet daha iyi. Hmm, silahşörü adama vermeyelim. Bunu da okçuyu öldürmek için alev topunu aldık. Mükemmel. Şöyle oynayalım. Aa, adamla aynı lan şeyimiz. Şöyle bir tık daha kısayım sesini. Diğer çünkü bir tane video çektim. O video şey almadı. Olmadı. Anne yapma anne ya. Barbarlar için alev topu da var. Çok iyi. Şöyle ah keşke alsaydım şeyi. Lan şimdi niye atıyorum ben? Arkadaşlar pardon, kafa gitti bende. Ya diğer video çektim çok güzel olmuştu ya. Ama şey ses diye atmayacağım onu. Ses yok diye yok diye. Şöyle oduncumuzu atalım şuraya. Şöyle önüne elektro dev. Evet biraz agresif ama yapacak bir şey yok. İşte bu. Dönüş çok kötü olacak bunun. Şöyle yapalım. Şöyle. Barbarlar gelin. Şöyle. Monster şöyle bölelim üçe. altıya. Ama bölemedik. Şöyle. Yok yok. Sen kesemeyeceğim onları. Evet. Kuleye bayağı vurduk. Minyonlara atmış atmayacağım. Evet vuracaklar bayağı ama. Yapacak bir şey yok. Şu arkadan hayaletimizi atalım. Barbarlar elinden çıktı. Atalım elektriklerimizi. Şöyle.
Şu tam zamanlamayı var ya, çok güzel yapıyor. Şimdi şöyle şu kadar yeter galiba şuna ya. Aynen öyle. Çok iyi oldu. Bir tane vur. Bir tane. Ah. Biraz şöyle maçı satmayalım. Atalım. Normalde kuleyi atacaktım da. Riskli yani. Bir tane vuruş istiyorum senden. Şöyle. Alev dönmesi lazım. Hayır. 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 <laughs> Ya yapma ya. Oha, kırk dokuz canla. <laughs> Hayır. Neyse bir tane daha girelim arkadaşlar. Şöyle. Ee, bu. Öfke almayalım. Paket paket ha. Barbarlar mı oduncu mu? Oduncu ya, oduncu oduncu. Burada top seçiyorum. Burada alevi seçiyorum. Barbarlara karşılık. Şöyle. Hmm, arkamızdan arkamızdan ne ya? Arkadan oduncuyu atalım. Dönsün. Acaba şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapsak. Hadi bakalım. Vallahi çok güzel oynadık. Şöyle balıkçımızı atalım. Barbarlar atabilir. Elimizde minyon var. Lav tasıyla minyonlar. Öf. Çok iyi gider. Evet. Tam bu. Şöyle paketimizi de atalım. Direkt sallayacağım arkadaşlar. Şöyle oduncumuzu attım çok vurmasın diye. Ama öldüler galiba, evet. Neyse iki tanesi kaldı. İki tanesi çok vuruyor zaten. Yok, kurtarmaz olsun, kurtarmaz. Şöyle. Biraz iksirimizin olmasını bekleyelim. Arkadaşlar bu arada sesim kötü. Oruçluyum, kusura bakmayın. Ya bir başka videolarda atabilirim, bilmiyorum. Şu an kafam esti yani. Biraz da canım sıkılıyor. Dedim bir tane video atayım bari. Adam bıraktı galiba. Şöyle laftızımızı arkamız, arkadan atalım. Ar- bak hep arkamızdan <laughs> diyorum bak.
Adam saldı galiba ya. Şöyle minyon sürüsüyle koruyalım. Ama önden gittiler. Çünkü arkadaşlar ben hiç şey oynamadım. Laftası oynamadım. Bilmiyorum yani. Normalde benim destem oduncu balon. Ama benim biraz değişik yani. Ben tasarladım devreyi. İşte şey var. Top var. Bina. İşte küçük prens var. <laughs> Öyle kendim tasarladım yani. Aldık arkadaşlar bunu da. Bir tane daha girelim maç. Ve sonra şey yapıyor zaten. on beş dakika doluyor galiba. Bir maç daha girelim. Burada arkadaşlar ee, prens alalım. Burada okları. Evet, okları aldığımız için goblin alalım. Burada da ee, cellat mı? Silahşör alalım ya. Silahşör daha iyi. Ama keşke şey alsaydık. Cellat'ı alsaydık. Şimdi tek tek vurabilecek ya. Ay keşke cellat'ı alsaydık ya. Evet evet keşke keşke keşke. Bayağı vuracak ya. Ya silahşör niye vuruyorsun ya? Kötü mü attım ben onu bayağı? Arkadaşlar sıfırladık. Adam da X'i sıfırladı galiba. altı attı. üç attı. Haydut üç müydü? dört müydü? Aha. Bizde Pekka var ama kanka. <laughs> Tamam tamam. Güzel oldu. Arkasına ne atabiliriz? Prens atamayız. İksirimiz yet şey yetmez. Ha yetti lan. Bu adamın neyi vardı? Neyi vardı? Dur bekleyelim. Ona göre atalım. Evet. Haydi. Easy peasy. Şöyle korumalar attım ama çok kötü attım korumaları. İtle. Evet, çok güzel. Şöyle siz de gelin. Ama gelmediler. Bunun büyüsü patlayacak. Onun hayatı çok olacak aynen. Tamam iyi, güzel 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 güzel. Şimdi güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ama sağ kuleye bayağı vurmuş. Bayağı vurmuş. Pekka'yı saklayacağım dün devi için. Evet dedim ve attı. Aha. Aa vurmuyormuş lan o kadar. Ben kuleye kadar vuruyor <laughs> zannettim cellat. Bayağıdır cellat oynamıyor.
Şöyle prensi arkamı, arkadan. Dur ya, Pekka'yı öldüremsin dur. Ne yapacak acaba? Aha anladı. Ve kuleye. Şöyle Pekka'mızı direkt atalım. Ve güzel attık galiba. Bakayım. Aynen çok iyi attık. Ama şimdi çok kötü geliyor. Oradaki Pekka hala mı ölmedi ya? Evet, Pekka ölecek bir şey yapmıyor çünkü. Şöyle. Yine kuleye mi vuracak? Evet. <laughs> Aldık. Çok iyi. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay.